Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta e, hayatta kalma serisine ilk adımı atıyoruz. Niye böyle bir şey yaptım anlamadım. Ne bileyim, belki mizah olur diye. E, boş ver. E, arkadaşlar ben bir tane şöyle seed açtım ama şu çok mu hızlı sıyılıyor ya. Evet, biraz hızlıymış, neyse. Ben bonus sandığı vesaire açtım. Envanteri koru vesaire vesaire. Yani kendime özel tipik şeyler açtım. Ee, nereye kaldım ben? He? Bir, bir tane random seed attı. Bu seed bana bir yerden tanıdık geldi ama anlamadım. Neyse. Sandığımızı açalım. Neler varmış? İnsan bir demir kazma falan koyar. Abi bu ne? Her şeyi alalım kısacası. Kısacası ama. Ya bir tane daha buraya, bir tane daha buraya. Çok yoruyor onlar, böyle ayrı koyuyorlar ya bir de. Yer kaplasın, o çok şey var diye. Demek için ayrı koyuyorlar bunlar. Aple önemli. Karpuz tohumu. Evet. Çiğ somon balığı. İnsan bir taş verir. Verer. Evet. Kameramı buraya alabilirim. Buraya alabilirim. Ve oyuna başlayabilirim. Ama ilk önce şunu da açmam lazım. Çünkü lazım. Nereden lazım? Ben gibi bulacağız. Kaybolacağız belki nereden lazım. Ama alalım. Köyde çift sandıklar olmuyor genellikle. Çift sandıklar olmuyor. Şu tarafa doğru. Aa! Ne yaptım ben? Şu tarafa doğru ilerleyelim. Haritayı mı açsaydım ya? Köy arıyorum da. Ay. Şuraya doğru gidelim. Abicim köyde doğursaydım bari. Bu ne? Köyde doğsaydım daha mantıklıydı. Ama neyse neyse. Boşver, köy bulamamak da var bu oyunda. Ne yapıyorsunuz? O buranın golemi var mı? Varsa keseceğim çünkü de.
Hemen kendime bir ev alayım. Tabii ki de bu ev. <laughs> Bakayım bu kütüphaneci mi? Kütüphaneci. Kütüphane. Kütüphane. Ne diyorum ben? Evet, bu evi, bu evi alabilirim ama çok şey var. Evet, kapıyı kapatmıyorum çünkü siz kapatırsınız. Bu evi tabii ki de almıyorum. Ben kaleyi mi alsam kendime ya? Böyle normal evlerden almayacağım. Değişik evlerden alacağım. Bu şey evi. Aslında köyleri seviyorum gerçek hayatta. Iron Golem. Kedi. Kedi gel buraya. Kedi gitme kedi. Kedi. Kediye bir tane vurursa kedi uçuyor. Kedi durmuyor ki buralı. Bak bir tane vur. Ya vuramıyorum. Neyse, neyse. Herkes biliyordur onu. Demirci evine. Ben demirci evine yerleşiyorum. Herkes bilirsiniz yani. Demirci evine yerleşiyorum. Bu ne inek? Oo, gizli geçit. <laughs> Selam. Evimin yanında gizli geçit olmasını severim. Evet, ben buraya yerleşeceğim. Her, bir hepsi gelsin. Sonra yerleştiririm, bir taşınayım ilk önce. Taşındım. Ya bu nedir kardeşim ya? Camı mı görüyoruz biz? Bir de demirci evinin ince camları var. Nasıl pişiriyorsunuz demir? Oo, oo. Ben buradan bir gideyim bakalım. Hop. Kanyona çık. Ne değişik bir köymüş burası. Tamam, şimdi bir tane yatak kalmaya. Ne yapıyorsun? Kedi. on altı renkli kedi. Ben yatağımı sarı istiyorum. <laughs> Senin evde yatak yok. Ben şöyle bir rahatlayayım, her şeyimi boşalt. Bekle, ben şu evi de alabilirim aslında. Tam demirci evini soyduğumuza göre bu evi alabiliriz. <laughs> Bu ilk baştaki evmiş. Ben şöyle bir dümdüz ilerleyeyim köyün yolundan giderek. Video biraz uzun olacak biliyorum. Biliyorum. O neydi ya? Biliyorum.
Bu benim eve çıktı. Şimdiki eve. Bir, bir yükseğe çıkalım. Tamamdır. Kitap düştü daha az önce, onu düzelttim. İki ev yan yana mı? Yoksa bir tane ev. Köylere yeni bir ev gelmiş Minecraft'ta. Vay be. Bu ne bu? Şey ev. Hmm, bu peki bu ne? Bu normal ev. Bu normal evden bir tane yatak alalım. Sarı yatak yoksa artık normal yatak alalım. Evet, bay bay. En büyük ev bu demirci evi şu anlık. Ama şu anlık. İşte ben bir eve yerleşip geri geliyorum. Arkadaşlar e, tohum ekmek için, pardon, şey ekmek için biraz tohum, kas, tohum kasıyordum çimenlerden. Evde, köyde iki tane demirci evi var. <laughs> Şuradaki benim evim değil. Benim evim şuradaki. <laughs> Evet arkadaşlar, e, şimdi ikinci yani ikinci benim evime bakıyoruz. Fırınlarında her zaman bir şey var mı diye bakıyorum. Çünkü bir kere ben böyle fırınlarında bakar, aa köylü fırını vesaire vesaire yapıyordum. Bir kere elmas çıkmış. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Az önce bir teknik sorun oldu. O da baskını yedim. Neyse. Kapı nerede? Evet hadi bir tane elmas patla. Ya, ya. Deliriyorum ya. Bu arada demir kazma şeyden daha iyi. Adını unuttum. Evet, köy bitti. E, demir kazma altın kazmadan daha iyi, o yüzden. Altınlardan ne yaparsanız yapın. Kılıç da kılıç daha iyi. Ah! Oo, oraya düşmek istemedim. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, e, az önce ben bir şey tuvalete falan gittim. E, tabii Minecraft ölmüş. Evet. Ön, az önceki demir çeviriden bir şey bulamadık. Ben de o yüzden hala çimen kasmaya devam ediyorum. Çok uzun ya. Bin tane çimen kırdım. Hala bu arada e, <laughs> hmm, bir şey eksik gibi geliyor bana, neyse. Geliyor gibi bana ama neyse. Aa, burada da bir tane şey varmış.
Ezan okunuyor burada. Nereye geldim ben? Benim aklımda zaten hep böyle bir tarla şeyi vardı. Hadi çıkarttık. Tamam, anca on tane çimen bize yeter diyorum. Bu arada kendi tarlamı yaptım evimin arkasına. Evimin arkasına değil de evimin gizli bir yerine. Aa, benim evim şuydu değil mi? Şurada bir tane daha demirci evi var çünkü. Ki hoppa. Hmm. Bana iki tane daha gerek ama neyse. Burada çimen çıksın da bunları kırayım. Ya bura benim evim, niye geliyor? E ben uyuyalım, gece olmuş. Bayağı bir geliştik bize yani. Şöyle uyuyalım, şu tarlayı da tamamlayalım. Zaten videoyu bitireceğim. Hadi be tarla, hadi be tarla. Orada şuraya bir tane köylü, köylüye çarptım, köylü şuraya düştü. Şöyle hafif böyle bakıyordu. Hafif ittirdim, düştü. Buradan çıkmak çok kolay köylücüm. Bak buraya geliyorsun, buradan böyle yapıyorsun, buradan böyle geçiyorsun, buradan böyle geçiyorsun ve çıktım. İzlemedin beni değil mi? İnekler. Neyse amacımı yapalım. Amacımızı yapalım. Arkadaşlar hala yüz abone olamadık. Ben düşündüm ki iki bin yirmi ikiye yüz abone... Oha! <laughs> iki bin yirmi iki ne? iki bin yirmi iki ne? iki bin yirmi ikiye yüz aboneyle gireriz diye düşündüm. Giremedik. seksen sekiz aboneyle girdik. <laughs> Tablet cam oldu. Tablet cam oluyor. Doğal unsur. İki tane hadi bundan da. Bundan da ver artık eve gideyim. Ya bir, bir tane, bir tane. Bin mi diyoruz? Aa.
<laughs> Şimdi evim nerede benim? Gördüm ki, gördüm ki. Hadi yarış yapalım. Niye durdum be? Hemen gizli geçebilirsem gidelim. Bunlar yetişmiş bile. Tamamdır. Havuç. Niye havuç yiyorum? Evet, ne bir saniye. Hep <laughs> hepinize merhaba diyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açık like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bıye bıye.